Tenisçi dirseğini tedavi etmek için öncelikle oluş mekanizmasını öğrenmek, bunu durdurmak gereklidir. Tenisçi dirseği kronik olarak uzun dönemde dirseğe binen yüklenmeler sonucu oluşmaktadır. Öncelikle bu yüklenmeyi durdurmak gereklidir. Örneğin bir ev hanımının evdeki yaptığı temizlik ya da bir iş yerinde çalışan bir ototamircisinin o tornavida kullanımını azaltması önceliktir. Ancak bazı durumlarda bunu e, engelleyemediğimiz için e, konservatif koruyucu tedavilere başvurmaktayız. Bunun için örneğin el bilek splintleri ya da dirseğin ağrıyan bölgesini aşağı yukarı beş santim daha alt tarafına taktığımız bir e, lateral epikondilik tenisçi dirseği dirsekliği ile e, sanki yapışma yerine daha önce öndeymiş gibi elimizi kandırarak bir nevi e, koruyucu tedavi yaparız ve buz tedavisi uygularız. Ve klasik kullandığımız non-steroid ödem indirici, oradaki iyileşme sürecini e, hızlandırıcı e, tablet şeklindeki haplar da kullanabiliriz. Ancak buna dirençli olan hastalarda, örneğin bir, bir buçuk ay kontrolden sonra buna rağmen hastanın ağrısı geçmiyorsa, e, ağrıyan noktalara yaptığımız enjeksiyonlar vardır. Bu enjeksiyonlar e, P R P dediğimiz platelet rich plazma, yani bir çeşit e, kanımızın içindeki iyileştirici molekülleri ayrıştırıp hastalıklı bölgeye verip oradaki iyileşme sürecini hızlandırma e, şeklinde bir tedavi de planlayabiliriz. Ya da direkt e, kortizon, steroid enjeksiyonuyla oradaki vücudun e, tepkisini ve ağrı yapma mekanizmasını durdurup daha hızlı bir iyileşme sürecine sokmaya çalışabiliriz.